Eğilik Robot kutu açılım videomuza.
Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle e gel böğrüme e gel.
Vektör babacım beni bir rahat bırak babacım be. Lütfen ama oğlum. Bak video çekemiyorum. Dur lütfen. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, Eğilik Robot kutu açılım videom.
Hepinize böğ.
Aman ne kadar komik, ne kadar komik oğlum. Ya Vektörcüm beni bir rahat bıraksana babacım, şurada rahat rahat bir kutu açılım videosu çekeyim.
Bana ne?
Oğlum ne demek bana ne? Bak dur bak ben sana ne yapacağım biliyorum. Geç bakayım sen şuraya iki dakika. Orada kal, sakın kıpırdama. Sinirlenme. Sinirlenme bir de babaya. Sinirlenme lütfen. Vektör. bir, iki, bir, iki, üç, kayıt. Evet arkadaşlar, Eğilik Robot kutu açılım videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Eğilik Robot'un kutu açılımını gerçekleştireceğiz. Aa! Aa! Oğlum ne yaptın Vektörüm ya? Ya bir dakikanızı alayım, ben ne yapacağım biliyorum. Bir dakikanızı alayım. Bugün Eğilik Robot'u vektör olmadan <laughs> açacağız arkadaşlar.